Parasız dünya turumuzun 45-52. günleri. En son Hiroşima'dan Fukuoka'ya otostop çekerken otoban kenarında bir park alanına kamp atmıştık. Sonraki gün oradan Fukuoka'ya vardık. Fukuoka'daki günlerimizi size özet geçeceğim çünkü buradaki günler genelde sonraki ülkemiz için e-vize ve uçuş gününü beklemekle geçti. Öncelikle bu bir haftanın çoğunu bu sahilde çadırda kalarak geçirdik. Çok rahat bir yerdi. Gündüz bile saatlerce çadır açık takıldık. Kimse bir şey demedi. Ama bir ara yağmur yağdı. Çadırı sülükler bastı. Çadırı kazık çakıp gerdirmedik diye Bahar'ın bendiri ıslandı falan. Çadırı ıslak bir şekilde çantaya atamayacağımız için böyle asıp kuruttuk. Onun dışında Fukuoka'da 4 kere sokak müziği yaptık. Toplam 18.000 yen kazandık. Ayrıca Buy Me a Coffee'den toplam 255 dolar bağış geldi. Bu süreçte çok teşekkür ederiz. Sponsorluk gelirlerini de ekleyince toplam para 504 dolara ulaştı. Ve bunun 224 dolarıyla uçak bileti aldık. 25 dolar benim e-vizeme gitti. Bahar'ın yeşil pasaportu olduğu için ona vize almamız gerekmedi. Ayrıca bu 8 günde yemeğe toplam 26.000 yen harcadık. Fukuoka'da ilk 5 gün müzik yaparken yanımıza gelen bu amca dışında kimseyle tanışamadık.
Wanna wait, wait
Çok fazla yürüdük ve çadırda kalmak da bayağı yordu. O yüzden yüzüm sivilcelendi. 5 gecelik çadır hayatından sonra 2 gece Couchsurfing'den bulduğumuz evde kaldık. Fukuoka'nın merkezinden uzakta bir yerdi. Orada kalmak iyi geldi. Birkaç farklı sahile de gittik. İkinci günse havalimanının yanındaki bir ağaçlığa çadır attık. Sonraki gün yeni bir ülkede görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.